Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle sekizinci sınıf Fen Bilimleri S D R Dikey Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz seksen bir, yüz seksen iki, yüz seksen üç, yüz seksen dördü işleyeceğiz. beşinci ünite Ölçme ve Değerlendirme Çalışmaları Cevapları. A. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Basit makinelerin üç tane özelliğini yazınız. Cevap. Basit makineler belli fiziksel bilgileri kullanılarak teknik açıdan kuvvet, yol ve enerji kazancı sağlayan araçlara denilmektedir. Basit makineler günlük hayatımız içerisinde kullandığımız hayatımızı kolaylaştıran maddelerdir. Basit makinelere örnek verecek olursak, bir makas, iki gözlük, üç pense, dört el arabası basit makinelerin özellikleridir. Basit makinelerin özellikleri: bir. Kuvvetten kazanç sağlar. iki. İngiliz anahtarı gibi az kuvvet harcayarak iş yapabileceğiniz araçlardır. üç. Kuvvetten kazanç varsa ters orantılı olarak yoldan kaybolur. dört. Yoldan kazanç varsa kuvvetten kaybolur. beş. Basit makineler kendi kendine enerji üretmez. Sürtünmeden dolayı enerji kaybı ortaya çıkar. iki. Kaldıraç türleri nelerdir? Örnekler vererek açıklayınız. Cevap. üç çeşit kaldıraç türü bulunmaktadır. bir. Desteğin ortada bulunduğu kaldıraçlar. iki. Yükün ortada olduğu kaldıraçlar. üç. Kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlar. bir. Desteğin ortada kuvvetin ve yükün arasında olduğu kaldıraçlardır. Desteğin ortada olduğu kaldıraçlar kullanılarak desteğin yönü değiştirilir. Bu tür kaldıraçlarda destek uygulanan kuvvete ne kadar uzak olursa ya da yüke ne kadar yakın olursa yüke uygulanan kuvvet o kadar az olur. iki. Yükün ortada kuvvet ve desteğin arasında olduğu kaldıraçlardır. Destek ve kuvvetini iki uçta yükünü bu ikisinin arasında olduğu kaldıraçlardır. Bu tür kaldıraçlar kuvvetin yönü değişmez. üç. Kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlar. Destek ve yükün iki uçta kuvvetinde bir ikisinin arasında olduğu kaldıraçlardır. Kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlarda yükü kaldırmak için yükün ağırlığından daha fazla kuvvet uygulanması gerekir. üç. Sabit ve hareketli makaraların farkları nelerdir açıklayınız. Cevap. Basit makineler belli fiziksel bilgiler kullanılarak kuvvet, yol ve enerji kazancı sağlayabilen teknik araçlardır. Bu makineler hayatımızı kolaylaştırır. Günlük hayatımız içerisinde her alanında basit makineler kullanılmaktadır. Özellikle dişliler, çıkrıklar, makaralar, eğik düzlem ve plangalar basit makinelere örnek olarak gösterilebilir. Bir yere sabit bir şekilde sabitlenmiş makaralar sabit makara denmektedir. Sabit makaralar kuvvetin yönünü değiştirebilir. Serbest bir yere bağlı olmayan makaralar hareketli makara denir. Hareketli makaralar kuvvetin büyüklüğünü değiştirebilen makaralardır.
dört. Eğik düzlemlerin kullanım alanlarına örnekler veriniz. Cevap. bir. Eğik düzlem günlük hayatımız içerisinde birçok defa karşılaştığımız birçok yerde kullanılan bir araçtır. iki. Marketlerdeki mal kabul alanlarındaki transpetelerin çekilmesi için kullanılır. üç. Alışveriş merkezlerinde alışveriş sepetlerini üst kata taşımak için basamaklı olmayan yol şeklinde yapılmış eğik yerlere olarak kullanılır. dört. Alışveriş merkezinde, otoparklarda alışveriş merkezine girmek için basamaksız yürüyen bant şeklinde kullanılır. beş. İnşaat alanlarında el arabalarını belirli bir yüksekliğe çıkarmak için tahtalardan yapılmış eğik yüzeyler olarak kullanılır. altı. Yollarda, otobüs duraklarında ve de kaldırımlardan inerken engellileri kullanılabilmesi için basamaksız eğik yüzey kullanılır. beş. Çıkrık sistemlerini açıklayarak kullanım alanlarına örnekler veriniz. Cevap. Çıkrık sistemleri basit makinelere örnek olarak verilebilecek ağır yükleri kaldırmak amacıyla kullanılan dairesel hareketin düzlemsel olarak gelişmesini sağlayan bir sistemdir. Çıkrıklara örnek verecek olursak, günlük hayat, günlük hayatımızda kullandığımız araçlar üzerinde görebilirsiniz. bir. Kahve el değirmenleri, iki. Arabalardaki direksiyonlar, üç. El matkabı, dört. Bisiklet pedalı, beş. Eski kuyularda ucunda kova bulunan su çekmeye yarayan basit çıkrıklar kullanılmaktadır. altı. Evimizdeki kapı anahtarları, balık tutmak için kullanılan olta misinası basit çıkrıklara örnek gösterilebilir. B. Aşağıda çerçeve içerisinde bazı ifadeler verilmiştir. Bu ifadelerden uygun olanları kullanarak cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz. bir. Çok az parçadan oluşan iş yapma kolaylığı sağlayan makinelere basit makineler denir. iki. Makas desteğin arada olduğu kaldıraçlara örnektir. üç. Basit makinelerde enerjiden kazanç sağlanmaz. dört. Planga sistemlerinde basit ve hareketli makaralardan yararlanılır. beş. Cımbız yük kolunun kuvvet kolundan büyük olduğu kaldıraçtır. altı. Sabit makaralarda sistem dengedeyken yükün ağırlığı uygulanan kuvvetin büyüklüğü eşittir. yedi. Eğik düzlemde eğim azaldıkça kuvvetten kazanç artar. sekiz. Bazı parçalar birbirine sabitlemek için kullanılan eğik düzlemden oluşan vida da basit makinedir.
dokuz. Basit makinelerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş sistemlere bileşik makineler denir. on. Kasnaklar dişleri olmayan tekerleklerdir. C. Aşağıdaki bilgiler doğru ise Y araç içine D, yanlış ise Y yazınız. bir. Eşit kollu terazi destek noktasının arada olduğu kaldıraç tipine örnektir. Doğru. iki. Sabit makara kuvvetten kazanç sağlar. Yanlış. üç. Basit makineler iş yapma kolaylığı sağlar. Doğru. dört. Kaldıraçlar işten kazanç sağlanabilir. Yanlış. beş. Eğik düzlemlerde kuvvetten kayıp yoldan ise kazanç vardır. Yanlış. altı. Dişli çarklarda kuvvetin yönü değişmez. Yanlış. yedi. Kaldıraçlarda yük destek noktasına yaklaştıkça yükü dengeleyen kuvvet azalır. Doğru. sekiz. Hareketli bir makarada kuvvetten kazanç sağlanmaz. Yanlış. dokuz. Plangalarda kuvvetten kazanç sağlanır. Doğru. on. Tahterevalli uygulanan kuvvetin yönünü değiştirir. Doğru. Ç. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. bir. Aşağıdaki basit makinelerden hangisi desteğin arada olduğu kaldıraca örnektir? A. Pense, B. El arabası, C. Maşa, D. Cımbız. Doğru cevap A. Pense. iki. Aşağıda basit makineler ile ilgili verilen açıklamalardan hangisi doğrudur? A. A. Bazı basit makineler enerjiden kazanç sağlar. B. Plangalar çok büyük kuvvet kazancı sağlayan sistemlerdir. C. Eğik düzlemlerde yükün hareket ettirdiği yol eğik düzleminin yüksekliğidir. D. Çıkrık sistemlerine vida örnek olarak gösterilebilir. Doğru cevap B. üç. Ağırlıkları farklı iki çocuk destek noktasının yeri değiştirilebilen bir kaldıraçta oynuyor. Ağırlığı az olan çocuğun ağırlığı fazla olan çocuğu dengeleyebilmesi için kaldıraçla ilgili ne yapması gerekir? A. Destek noktası ağırlığı fazla olan çocuğa doğru kaydırılmalıdır. B. Destek noktası ağırlığı az olan çocuğa doğru kaydırılmalıdır. C. Ağırlığı az olan çocuk desteğe doğru yürümelidir. D. Çubuk kalınlaştırılmalıdır. Doğru cevap A. Destek noktası ağırlığı fazla olan çocuğa doğru kaydırılmalıdır. dört. elli N ağırlığındaki bir cisim aşağıdaki eğik düzlemlerden hangisiyle yukarı çıkarılırsa bu cisme en az kuvvet uygulanmış olur? A, B, C, D. Doğru cevap D. beş. bir. Bir iş yaparken basit makineler enerji tasarrufu sağlar. iki. Bir iş yaparken basit makineler kolaylık sağlar. üç. Basit makineler kuvvetin yönünü bir ve büyüklüğünü değiştirebilir.
Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A yalnız bir, B bir ve iki, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevap C. iki ve üç. altı. Aşağıda verilen basit makine çeşitlerinden hangisi çıkrık sistemine örnek gösterilebilir? A. Çekiç, B. El arabası, C. Anahtar, D. Merdiven. Doğru cevap C. Anahtar. yedi. Aşağıda verilen makara sistemlerinde kırk N ağırlığındaki özdeş cisimler F bir, F iki ve F üç ve F dört kuvvetleriyle dengededir. Makara ağırlıkları ve sürtünmeler ihmal edildiğine göre bu yükleri dengede tutan kuvvetlerin hangisi en küçüktür? A, B, C, D. Doğru cevap B. sekiz. Yanda bir çıkrık düzeneği gösterilmiştir. Bu düzenekte R R iki olduğuna göre bir. F arttırılırsa, iki. R arttırılırsa, üç. R az-, azaltılırsa verilenlerden hangisi ya da hangileri ayrı ayrı yapılırsa kuvvet kazancı arttırılabilir? A yalnız bir, B bir ve iki, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevap B. bir ve iki. dokuz. Sürtünmelerin ve makara ağırlığının önemsenmediği yandaki sabit makara düzeneğinin kafesine önce on noluk bir yük konulmuş ve sistem F bir kuvvetiyle dengelenmiştir. Kef-, kefeye daha sonra beş N noluk bir yük daha eklenince sistem F iki kuvvetiyle dengelenmiştir. Kefenin ağırlığı bilinmediğine göre F bir ve F iki kuvvetlerinin büyüklükleri kaç N olabilir? A on beş, B on on beş, C on beş yirmi, D on beş yirmi beş. Doğru cevap C on beş yirmi. on. Aşağıda verilenlerden hangisi dişli çarkların kullanım alanlarından biri değildir? A. Bisikletler, B. Saatler, C. Motorlu taşıtlar, D. Cep telefonları. Doğru cevap D. Cep telefonları. on bir. Bir tahterevalli, iki eğik düzlem, üç el arabası, dört bisiklet. Yukarıdakilerden hangileri bileşik makineye örnek verilemez? A bir ve iki, B iki ve üç, C üç ve dört, D üç ve dört. Doğru cevap A bir ve iki. on iki. Ağırlığı önemsiz eşit böle-, bölmelendirilmiş kaldıraçlara bulunan özdeş G ağırlığı F bir, F iki ve F üç kuvvetleriyle şekildeki gibi dengededir. Buna göre bir. F bir kuvvetinin büyüklüğü G ağırlığından fazladır. iki. iki numaralı sisteme cımbız örnek gösterilebilir. üç. F üç kuvvetinin büyüklüğü G ağırlığına eşittir. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur?
A yalnız üç, B bir ve üç, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevap A. Yalnız üç. on üç. Aşağıdakilerden hangisi basit bir makine değildir? A. Makara, B. Kaldıraç, C. Tükenmez kalem, D. Kürek. Doğru cevap C. Tükenmez kalem. on dört. En az iki çeşit basit makine içeren düzeneklere bileşik makine adı verilir. Bisiklet de farklı basit makineler içeren bir bileşik makinedir. Aşağıdaki verilenlerden hangisi bisiklette bulunan basit makinelerden biri değildir? A. Çıkrık, B. Makara, C. Kaldıraç, D. Dişli çark. Doğru cevap B. Makara. on beş. Zihin gelişimi için düzenli olarak ceviz yemek isteyen Hatice, ceviz kıracağından yararlanarak ceviz kırmak istiyor. Hatice, ceviz kıracağı üzerindeki F bir, F iki, F üç ve F dört ile gösterilen kuvvetlerden hangisini uygular ise daha az kuvvet uygulayarak ceviz kırabilir? A F bir, B F iki, C F üç, D F dört. Doğru cevap F. Doğru cevap D, F dört. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.